Sunuyor. Hani bize derste ne yapılır? İşte animals yazıp iki nokta altına hangi hayvanlar olduğu sıralı bir şekilde vesaire. Çocuk burada konuyu kendine anlatıyor aslında. En iyi yöntem, yani öğretirken öğreniyor. Kendine öğretiyor konuyu. Araştırıyor ve kendi buluyor, kendi yazıyor. Şimdi deniz hayvanlarına geçiyor gördüğünüz gibi. Ve yine deniz hayvanlarında bakalım neler yazacak. Bu kısmını bitirdikten sonra ben tamamlatmayayım. Bizim bayağı bir zamanımızı da alıyor. Deniz hayvanlarını da yazdıktan sonra size şu iki bölümü sunsun. Resimlendirdikten sonra. Orayı bitirince resimlendir, sonra sunumuna başlayabilirsin.
Tamam.
Hı hı. Dolphin, sword, T'yi bulmaya çalışıyorum. Fish.